Oh be. Oh be, geldik. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Çağla!
Al.
Haftanın ilk gününden!
Haftanın ilk gününden
Her şey dahilden, analarımızın bacılarımızın kucağından, tüm Türkiye!
tüm Türkiye'ye
Günaydın! Anam ne kadar rahat burası.
bir şey diyeceğim. Olsun. Batıyor değil mi?
Hayır.
Sırf kim yani?
Bak.
He?
Ama istiyorsan batırabilirim.
Gayet iyi.
<laughs> Yapma, yapma kadına, yapma kadına. Ayak dansını buradan yapalım. Oyna.
Ayak dansı. Bundan sonra her zaman birinizi kucağında açacağız. Yani çok rahat, çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, haftanın ilk gününe geldik.
Misafirperverliğinize kucağınıza açtınız bizi.
İkimiz de ayrı telden konuşuyoruz.
Sağ olun.
O bir şey anlatıyor, ben başka bir şey.
Ne yaptı hafta sonu? Ne yaptı hafta sonu?
Hafta sonu ne yapayım?
Sana haberler getirdim.
Çalıştım. Ne haberi?
Tabii haberler getirdim. Ben hafta sonu Trabzon'daydım ve Denizli'deydim.
Ha evet, söyleşteydim.
Ondan sonra söyleşteydim Forum Fashion Week kapsamında. İnanılmaz güzel geçti. Buradan katılımcılara, herkese çok çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz mutlu ettiniz beni. Ama tabii Alişan'a da mesajlarım vardı. Özellikle de Karadeniz'den, bunu söylemezsem olmaz. Şu anda bizi izleyenler varsa öpüyorum Trabzon'dan. Dediler ki, şimdi bana sorular geliyor. Dediler ki Alişan'la da evlenemiyor. Ona Karadeniz'de bir kız çok yakışır.
İnşallah, neden olmasın?
Karadeniz'de bir kız çok yakışır dediler.
Neden olmasın? Neden olmasın?
Dediler, ben dedim ki
Ülkemin her yerindeki kızlar çok güzel. Neden olmasın?
hayatım altın gününe gidiyoruz, Alişan'a kız bakıyoruz. Söyleyişe gidiyorum, kendimle ilgili moda konuşacağız, sağlık konuşacağız, Alişan'ın kız derdi.
Ben Panama'dan bir kız buldum.
Ne?
Panama.
Panama mı?
Evet.
Oo!
Annesi Panamalı.
Nasıl? Oo!
Babası Bolivyalı.
Neyle?
Ananas bahçeleri var. 6 ayda bir mahsul alıyorlar. Ananas yağ yakar biliyorsunuz. O yüzden ben yani şu an çok çok mutluyum yani.
Buldun kızı. Ne? Kızla mutlusun. Ne zaman tanışacağız kızla?
Boyu da buramda.
Hayır.
Tam tipik bir Bolivyalı.
Benden sonra tipik bir Bolivyalı.
Ben evet. Evet, her tarafında piercing var.
Her tarafında piercing var.
Kız yere değmiyor piercingden o derece.
Ne?
<laughs>
Şaka yapıyorsun.
Tanıştıracağım. Bir gün zamanı gelince tanıştıracağım.
Hadi iş.
Onların takvimine göre bugün ayın 29'u mu?
Hı.
Onların takvimine göre Ekim'in 15'i onların yılbaşısı. 15'inde inşallah tanıştıracağım sizi.
Yılbaşında mı tanışacağız?
He.
Ay nasıl hayat?
Ananasların hasat mevsimi biliyor musun? O ara <laughs> şey yapacağım, tanıştıracağım. Hiç merak etme.
Hiç hayatımda böyle bir şey duymadım ya.
Görürsün, görürsün.
Adı ne adı?
Bolivyalı mı onun?
Boş ver.
Adı telaffuzu biraz zor, sonra söyleyeceğim.
Telaffuzu zor.
Sor, şimdi telefonla ararım.
Adını söyleyemediği kızı bizle tanıştırmaya kalkıyor. Böyle bir şey olamaz.
Reklam arasında ararım. Telefonla ararım, şey yaparım.
Oldu o zaman. Bugün programımızda neler var anlat.
Bir kere Yeliz Yeşilmen, Adana Kraliçesi. Yani tüm Türkiye'nin kraliçesi ama Adana'da gerçekten evlendikten sonra Adana'ya yerleşti.
Ya.
Zaten kendisi de Adanalı ama orada çok güzel işler yapıyor. O bizlerle birlikte olacak ve son yaptığı işlerden bahsedecek. Ayrıca bize kısır yapacak.
Adana usulü kısır yapacak bize bugün.
Kısır. Muhteşem. Onun dışında bu tarz benim programını herhalde hepiniz izliyorsunuz.
Bayılırım bak nasıl biliyorlar ya.
Bütün hanımlar izliyor.
Evet.
Bizden sonra başlıyor biliyorsunuz. Bu tarz benim ve gerçekten fenomen bir program oldu. Ve biz o programın bu hafta elenen yarışmacısı Gizem ve en çok konuşulan yarışmacılarından biri Ayşenur.
Gizem ve konuşulan yarışmacısını evet.
Evet.
Bak nasıl biliyorlar. Ayşenur, Ayşenur gelecek kız Ayşenur.
Ve canlı yayında onlarla konuşacağız. Program hakkında bilgiler alacağız. Oradaki çekişmeler, oradaki tartışmalar, gözyaşı
Programa has mı yoksa gerçekten hani bazen çünkü program formatında da var yani insan oraya gidince çıldırıyor. Ben de biliyorsunuz eskiden bugün ne giysem de jüri üyeliği yapmıştım. Sonra bakıyorsun böyle sakin sakin geziyor. Ama ben size söylüyorum Ayşenur hakikaten
bugün olay yaratabilir söyleyeyim.
cingöz o ne cingöz.
Gerçekten.
Ben tanıdım onu çok cingöz.
Hemen programı açalım.
Hadi çağıralım o zaman Yeliz'i.
Programa hemen başlayalım. Kocaman alkışlar ilk konuğumuz Yeliz Yeşilmen geliyor.
Hoş geldin.
Merhabalar. <laughs> Merhaba, herkese.
Özledin mi ekranları?
Özledim, sizi özledim canım yani.
Biz de sizi özledik.
En son biz Asya ile çıkmıştık değil mi?
Evet, ne yapıyor
Evet programa
23
Asya?
gelmişti.
Nisan'dı. Asya şu anda muhtemelen beni izliyordur. Evde çünkü çok ayrı kalmıyoruz. Sen de çocuklardan çok ayrı kalmıyorsun.
Evet.
Biz böyle yapışık ikiz gibi geziyoruz.
Çok şükür.
Ama bugün mecburen ayrıyız.
Ayrıldım.
Buradan Canım benim, Asya'mı öpüyorum.
Bir şey diyeceğim.
Yapışmıştır cama.
Nasıl da
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Artık sen şey yapmayacak mısın?
güzel bir kız maşallah. Allah bağışlasın.
Sinema, dizi, televizyon programı falan
Televizyonda
Yo, yapacağım canım, niye yapmayayım yani?
yapmayacak mısın?
Tabii ki de yapacağım.
hayır ne bileyim uzun zamandır görmediğimiz için.
Yok, şarkı yok sadece. Hatta dedim ki Allah dedim, bu tanıtım böyle dedim, klip girdi bittim, şimdi bana Ali ne diyecek onu düşünüyorum.
Niye şey?
Ya bir şey demiyorum.
Ha öyle mi?
<laughs> Şimdi şarkı falan olmadığı için aslında bir de hani ekstraya da çıkmayınca çok bir anlamı kalmıyor biliyorsunuz.
Hoşlanmıyor mu? Ama sonuçta bu da senin yaptığın işlerden bir tanesiydi.
Tabii ki yani tabii ki çok da severek yaptığım bir şey.
Hı hı.
Ama şimdi bir televizyon programı istiyorum. Ya da
Hadi bakalım.
Hadi inşallah.
çok güzel bir sinema olursa tabii ki hani bu çok benim aile yaşantıma engel olabilecek bir şey de değil.
Bir şey değil. Çok da başarılısın sinemada da.
Tabii ki seve seve
Peki
Seni
istiyorum yani.
Adana'da
seviyor ya ekran, çok
Evet.
hayat nasıl?
seviyor.
Adana'da hayat nasıl? Altın Koza, Adana Altın Koza'nın, evet.
Dur bir sen bir şey söyleyeceğim. Çok konuşacağım şey var da hepsini sığdıramayacağız.
Sığmayacak aynen.
Sığmayacak. O zaman bence direkt mutfağa gidelim.
<laughs>
Yemin et, kısıra mı
Kısırımız.
Mutfağa mı gidelim?
direkt?
Bak kısırımıza yavaş yavaş başlayalım.
Bir dakika şimdi, dakika bir gol bir. Gerçekten mi?
Hayatım açız, açız, açız.
<laughs> Sabah sabah.
Sabah sabah Adana usulü kısır yani.
Orada sohbet edelim.
Allah!
Çünkü orada sohbet hem yapıp hem konuşabiliyor musun? Marifet orada.
Bunu nerede mutfak?
Hem yapacaksın, hem yoğuracaksın.
Allah, ay ay.
Hem yoğuracaksın hem konuşacaksın. Yapabilir misin?
<laughs> Yaparım.
Yapamam dersen oturalım. Oturalım bak.
Yaparım, yok.
Yeni mutfağımızda bir görmüş ol.
Yani bu kıyafet çok uygun değil ama yapacak bir
Bir mutfak müziği
Ayol
şey yok.
yapalım, mutfağa gidelim.
kısır kıyafeti mi var? Yürü.